Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz tekrar.
Hoş geldiniz çocuklar. Yine bir Build a Boat videosuyla karşınızdayız. Anıl boyama fırçası aldığı için yeni bir şeyler yaptı. O yüzden yine bu Build a Boat çekmek istedik. Kanka nasıl bir gemin var göster bakalım.
Geliyor.
Oo, boyamışsın bunun her yerini. Ben görmemiştim.
Evet.
Ben ne ben çalışıyorken mi yaptım bu işleri?
Evet, boyadım etrafını.
Oo.
Kanat falan yaptım.
Bu önünde ne yazıyor kardeş onun pardon?
Önünde mi?
He.
Önünde Mercedes yazıyor.
Mercedes. <laughs> Mercedes mi yaptı sen arabanı?
Evet, Mercedes yaptım.
Yürü be. Yürü be.
Kanat falan yaptım.
Tekerlekli kanatlı gemi.
Evet, bir de bunlar, bu, bunlar da şekil olsun diye koydum.
Marka da Mercedes. Yakışır. Ha, iyiymiş. Hadi gidelim.
Böyle arkadaşınızla girince, mesela benimle girince arkadaşına diyorsunuz ki şey, ateşleyin topları.
Hı. Ha, bu da kontrol yeri mi?
Evet, önceden bu, bunu sürmemiştim. Şimdi sizin için süreceğim.
Benim için.
Hayır, sizin için.
Benim için.
Senin için değil, izley izleyiciler için.
O sizin içinde ben yok muyum? Ha, izleyici arkadaşlarımız için mi? Tamam peki.
Evet, bastım ve sürüyorum.
Yes. Ee, gidiyor.
Kanat sanki uça, keşke uçabilseydi, uçsaydı güzel olurdu.
Uçmak için de şey mi lazım? Bir şey daha var, o mu lazım?
Evet, mıknatıs falan var. Bende mıknatıs var ama bir de yay falan gerekiyormuş.
Oo. Oo, oo, kayalardan mı geçiyorsun?
Evet, bunlar bizim için kolay.
Kolay mı? Bunlar bebek oyuncağı mı?
Önceden bal a, önceden bu arabayla sonu gidememiştik ya, bugün o olmayacak.
Anam terse gidiyorsun lan. Bugün gideceğiz mi?
Gideceğim. Ön, ara sıra ben gidiyorum zor yer olmazsa.
Oo. Buralardan şimdi sen kontrol edebildiğin için boşlukları bulup oralardan gidebiliyor musun?
Evet, evet gidiyorum.
E bu geri gidiyor kanka.
Dur, ba- bazen gidiyor, taşlara çarpmam lazım bazen.
Ha.
Şurası boş gibi görünüyor sayın seyirciler.
Hop hop.
Oo.
Sayın seyirci maç mı anlatıyorsun kanka? <laughs>
<laughs> Maç seyir yapmış gibi. Tekerlekler giderse bir de şey yapamıyor.
Onu ben sevmediğim yer bunlar.
En sevmediğim.
Boing boing yapıyorlar bir de seslere bak.
Oy, araba kontrol kayboldu.
Aha kontrol gitti.
O yüzden şuraya otur. Oo, oo, oha, tsunami vurdu.
Otur. Aha takla mı attık?
Şunu yanlış yere.
O ne? Aha şey mi atıyorsun?
Oo,
Hadi düzel bari be. <laughs> Şekle bak.
üst gitti.
Vurma. Aha şunu vur ha.
Düşü.
Aha.
O tsunami geliyor.
Oo, aha. Bari ters. Bizim düzgün dön. Aha oh be düzeldik.
Oh. Oha.
Oh wink wink. Aha önümü mahvettiler ha.
Önümü mahvettiler.
Bu ahtapotlar da var ya.
Ama kanatlar keyfi yerinde kanatları.
Oo.
O, o fırlatma yeri.
Fırlatma yeri ne be?
Evet. Yani şunların üstüne gelince uçuyoruz. Au.
Oo.
Bu arada şurada hazine var, ben aldım.
Ha, aldın mı?
Evet, almıştım.
Hazineyi bırakma tamam. Hazineyi al, faturaları öderiz ay sonu.
E, hayır, sadece para veriyor.
E tamam işte faturalar parayla ödeniyor.
Şu.
Daha şey gelecek, elektrik gelecek, doğalgaz, internet parası. Bu internet neyle sen çalışıyorsun zannediyor.
<laughs> Para.
Ya.
Oy. Bu arada hepsi beni buldu be.
Oo, geri attı. Bütün hepsi de seni buldu ha. Aha bir tane daha.
Oy. Oy.
Oo, çok fena attı kanka.
Gemimizi arkaya atıyorlar. Arkaya atıyorlar gemimizi.
Aha bir tane daha geliyor.
Sen. Huu, beni taşların üstüne atıyor. Şuna vurdum.
Neden? Gitti mi?
Vuramadım.
Bura nere?
Oo. Minecraft adası.
Ne adası?
Minecraft.
Minecraft adası. Wow.
Burası bir oyunun adası yani. Siz bilirsiniz.
İyiymiş. Ve
Sen bilmezsin. Eski zamanlarda oyunlar yoktu.
ne vardı eski zamanda söyle.
Mario falan va- var.
Ne vardı ne vardı?
Mario.
Mario vay. Tetris vardı kanka, sen bilmezsin.
It's me, Mario.
Bir de Mario'nun arkadaşı var, adı neydi?
Luigi.
Luigi.
<laughs> Oynuyor muydu?
Tabii oynuyordum.
Hangisi seviyordun en çok?
Mario'yu, Mario ile prensesi kurtarıyorduk. Büyük canavar. Siz boss diyorsunuz yani.
Hı hı.
Canavar diyoruz biz ona. Canavara karşı Mario.
Bu arada biz şu an su çekilen yere geldik.
Burayı da hiç sevmiyorum. Ha. Bir bal yerini sevmiyorum, bir burayı sevmiyorum.
Ama bir de onun daha zorlu yeri var bir de buranın. He.
Bir de o şey bulaşık makinesinin içine düşüyor ya, onu hiç sevmiyorum. Ona onun ta buradan oraya vurabiliyor musun?
Bir tane daha. Yok, vuramadım.
Evet, fark ettim.
Gemimi vurdum. Şu, şuraya.
Demek ki bunun bir menzili var. Aha, kayayı da vuramadım.
Oo bak şuradaki hazineyi de aldım ben.
Aldın mı? İyi, doğalgazı da onunla öderiz.
Size göstereyim hangi sandıkları aldım diye. Ben bunları alabildim anca.
İyi tamam, kaç tane kaldı? beş tane. iki, dört, altı tane.
Bir, altı tane hazine alacağım yani kaldı.
altı. İyi bakalım.
Bir, bir hazinede de bana dört tane portal vermişti.
Kaç tane?
Dört. Portallarla ışınlanıyordum.
Nereye?
Böyle nereye koyarsa.
Niye oraya sen boşu boşuna ateş ediyorsun?
İstiyorum işte zaten burada kral.
İstediğimiz kadar mermimiz var mı?
Yok, ara sıra arada sırada beklememiz gerekiyor.
He, dolmasını bekliyorsun. Bir kere daha yakalanacağız zaten değil mi?
Zaten bu evet zaten.
Mecbur.
Mecbur. O şimşekli yere doğru gidiyor.
Şimdi orası şimdi. Ulan şunda hep de sonunda yakalanıyoruz ha.
No no Normalde orası ba- bağlı yer, burası bağlı yerde, orası şimşekte ölmüş, hatırlıyor musun?
Sevmiyorum burayı. Çok yavaş geçiyor. Hmm.
Ben hatırlıyorum siz.
Ben daha dün ne yediğimi hatırlamıyorum kanka. Bunu nasıl hatırlayacağım?
<laughs> Ben geçen gün makarna yedim.
Bugün üç yüz tane maile cevap verdim. Beynim durmuş. Sen diyorsun bana hatırlıyor musun? Oha hortum.
Hortum, hortum, kasırga. Kasırga.
Hmm.
Burada şimşek çarpacak, göstereyim. Oo, bak o toplar gitti.
Göster. Bu ne? Nasıl bizim geminin şekli, şekli kaydı bunun ya? Yamuk oldu bu.
Şurada da hazine var, onu da aldım. No no no. İstemez.
İstemezsen kimse. Tanımıyoruz.
Şuraya atladım.
Aha.
Onları kırdım ben.
Oo gelme hortum hortum gelme. Hortumun İngilizcesi neydi Anıl?
Hortum. Hortum mu? Hatırlayamıyorum.
Tor Tornado.
Tort. Tornado. Ben ona tornado diyorum.
Tornado mu diyorsun?
Lanetli Ada oyununda vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Oy.
Ben buradaki hazineye de aldım.
Kardeş sen bütün hazineleri almışsın. O zaman ben bu ay hiçbir faturaya karışmam. Söyleyeyim. Bütün faturalar sende.
Oo, patlamalı yer. Oo, kel kaldım.
Aha. Anıl. Anıl bu sonunu görmez ha.
Bu arada bir de top, çatım koptu. Şuna bak.
O gelsin. Aha kafa, kafamın üstüne düştü çatı.
Oh, vuramıyorum artık.
Uy.
Bozuldu etraf.
Aynen.
Burası çok zor.
Kanka burası en son yer mi?
Evet, e, buradan sonra oyun bitiyor zaten.
Bitiyor mu? Bu son. Ha son bölüm. Kanka kelsin ha. Ay be.
Kel oldum. Saçım yok. Az önce kırmızı saçlarım vardı güzel.
Bu arada düz dönseydin bu ne? Ters ters gidilir mi? İnsanın bir yarasa mısın sen? Kafanda böyle böyle.
Oo,
Yarasalar durur öyle. Biz yarasa mıyız?
oo, vay.
İnşallah geçersin ha.
Bu kayaları biz ne, ne zaman gördük?
Aha. O toplar olsaydı aslında şu kayalar vurulmuyor mu toplarla?
Hayır, toplar aşağı döndü. Bir de kırıldı.
He doğru.
Oo, biz bu kayaları...
Hadi be. Haydi düşme Anıl.
Ben bu kadar zor bir oyun görmemiştim hayatımda.
Kaç tane kaldı? Şundan bir geçsen dokunmadan ne güzel olurdu ha. Aradan aradan kaynar.
Arttan kaçtım. Kaç.
Aradan. Aha son kaya mı?
Son kaya, son kaya, son gördüğümüz kaya ve en son.
Son kaya. Aha. Ve geçiyoruz. İşte bu. Burası ne? Kazıklı şelale mi?
Evet, kazıklı şelale.
Kazıklı şelale mi?
Şurada da kazıklar var. Kazıkların üstüne oturacağız birazdan. Ve bu oy.
Uçuyoruz. İşte bu. Sen burada düşsen ne oluyor? Bir şey olmuyor mu?
Bunlar sadece son son ataklar bunlardan zaten.
He.
O ve
V, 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 V.
e, en son arası işte bu.
Haydi geçiyoruz. İşte bu. Nasıl bir hareket? Bir daha yap bakayım.
<laughs> İşte bu.
Oo. Bir gün okuldan kaçarsın. Bir gün botla gezersin kanka. Hayat sana güzel ha.
Kel oldum ama kırmızı kırmızı saçlarım vardı.
Doğru, ne güzel. Hem de lelle. Upuzun saçların var.
Evet ama şimdi yok. Kelim. O benim.
Al bakalım hazineni.
Koş kel.
<laughs> Hadi bakalım koş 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 koş.
Koşsana kel. Hazinenin Bom.
Ve aldık. Yürü be. Tamam.
Size bir şey göstereceğim bir de.
Bana mı?
Hayır, izleyenlere. Bak mesela şuraya iki, üç tane tahta koyayım şöyle.
Ne göster?
Bunları boyayacağım. Şimdi ben bir tanesini kırmızıya boyayayım. Hatta iki tanesini boyadık.
Hmm.
Birini de siyah. Bakın.
Oo, kırmızı siyah. Gençler Birliği spor oldun kardeş.
<laughs>
İyi bakalım. Bugünlük bu kadar yeter bence, değil mi?
Evet.
Bizi izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.